Bak.
Dayımların nişan fotoğrafı.
Nişanlananlara dikkatli bak.
Sen iyice saçmaladın ama Can, bu ne ya?
Niye ya?
Ne demek niye ya? Babam bu fotoğrafı görürse bizi ne yapar biliyor musun? Kendi kendine sahte nişan fotoğrafıyla öldürecek bizi ya. Manyak mısın sen?
Anlamıyorsun Gül. Bu fotoğrafa dikkatli bak. İki aile arasında nişan var. Bu fotoğraftaki bütün kafalar istediğimiz gibi yer değiştirebilir artık. Bu fotoğrafta bizim için umut var, görmüyor musun?
Ay evet, şimdi gördüm ya. Hakikaten var.
Oh be! Hele şükür yani.
Sen bir kendine gelsene sen ya. Ne oluyor? Az önce romantik romantik konuşuyordun. Ne oluyor hemen magandaya bağlıyorsun? Ayı mısın ya? Ne öyle hele şükürler bilmem neler.
İşte ben bunu seviyorum ya.
Neyi?
Böyle manyak bir sevgilim var, onu seviyorum.
İyi tut elimi o zaman.
Hiç bırakmam ki ben bu eli.
Sosyalde 5 netim var. Bravo Rozbahar. Geçen ders 4 taneydi, ilerleme kaydediyorsun.
Ay vallahi bana kalsa böyle biraz daha rahat çalışsam o Oxford'u da kazanırdım ya. Hadi neyse. Heh, hadi bir çay dök bakayım gelin.
Sen sık dişini biraz abla. Biz Tekin'le bir evlenelim, bir düzenimizi oluşturalım. Ondan sonra ben cart diye sizinkilerin arasını bir eritirim. Ondan sonra rahat rahat, ferah ferah çalışırsınız dersinize.
Aa, hakikaten bunlara bir de düzen kuracağız değil mi? Eviydi, barkıydı, beyaz eşyasıydı.
Aa, ne gerek var şekerim? Artık lüks residence'lar var. İçinde her şey var. Otel gibi düşün. Alıyorlar bavullarını, hop gelip yerleşiyorlar. Tutarız bir tane onlara, olur biter.
Aa, yok yok, onlar pahalı olur. Ya onlar en iyisi bize yakın bir yerde uygun fiyatlı bir yer tutsunlar. Ben gider içini yaparım. Nevresimiydi, perdesiydi, her bir şeyini yaparım. Rezidansa gelmiş gibi hissederler vallahi. Hem Tekin'in çeyizinin yarısı da hazır.
Aytekin'in çeyizi mi var?
Tabii. Rahmetli annem hepimize yapmıştı. Nur içinde yatsın.
Üzgünüm Rozbahar ama çeyiz out.
Hiç de değil, in. Üstelik ben kızıma da yapıyorum. Örtüsüydü, nevresimiydi, her bir şeyi.
Yapıyorsun şekerim, yapıyorsun yapmasına da acaba hangilerini sevecekler evlerine ben çok merak ediyorum. Şekerim artık uğraşma öyle şeylerle. Böyle çeyizli meyizli banal şeyler bunlar, geç.
Ne kadar örf adet eskiye kalma şey varsa banal o zaman ha. Yok öyle şey. Öyle saçma şey olmaz.
Asıl saçma olan şey sırf adet diye çocuklarımızın hayatta kullanmayacakları şeyleri böyle sandık sandık senelerce biriktirmemiz.
Sizin gibilere kalsa danteliydi, nakışıydı, göz nuruydu, el emeğiydi. Belgesellerden öğrenir yeni kuşak gençler.
Ay o kadar meraklıysan git bir dikiş nakış kursu aç Allah aşkına.
Aa ne güzel söyledin, doğru vallahi. Sen de gelir iki şey öğrenirsin.
Aa, o zaman ben <laughs> bir nişanlımı arayayım falan değil mi? Hadi bakalım, siz de çok teneffüs yaptınız. Hadi çalışın, çalışın dersinize.
Ver şu sayısallarına bakayım.
Ver.